Güzelsin artık, güzelsin artık. Ekmek teknesidir çalışan için. Emektir hastane koridorları. Helalinden lokma bölüşen için yemektir hastane koridorları. Reçete beklenen bir yapı gibi, kimine bir rapor, bir tapu gibi, kimine göre de nur topu gibi bebektir hastane koridorları. Umut bağlanılan, çare sanılan, bazı şifa bazı dertle anılan, bazen bir hastaya aşkla sunulan çiçektir hastane koridorları. Orada dermanını arayan çoktur. Bazen güzel haber, bazen bir şoktur. Acıdır, yalanı dolanı yoktur, gerçektir hastane koridorları. Kiminin payına acı bir hisse, kiminin kalbine tatlı bir buse, kimine zulümdür, kimine ise destektir hastane koridorları. Evsizler barınır kışta, ayazda, duvarlara yansır naz da, niyazda. Belki biraz sabır, belki biraz da dilektir hastane koridorları. Bin bir yazgı akar her bir çehreden, hayatı şen eden ya da zehreden, çarpan yürekleri ani kahreden felektir hastane koridorları. Kapı kapı şifa dilendirici, kızıp doktorları ilendirici, küçükse de mide bulandırıcı sinektir hastane koridorları. Gireni çıkanı yüzlerce candır, herkesin umduğu mutlu bir andır. Umutla beklenen organdır, kandır, böbrektir hastane koridorları. Kimi yüz çevirir, kimi beğenmez. Ağızlar sıkıdır, fazla laf denmez. Kimine lezzettir, tadından yenmez, börektir hastane koridorları. Telaş ortamıdır, koşturur niçin? Gözlerden dökülür yaş için için. Lazımdır her zaman öz sağlık için, gerektir hastane koridorları. Ah, bir köşede morg var, bir yerde valiz. Kapılar umuda açılan dehliz. Hem devrilen ağaç, hem yeşil filiz. Demektir hastane koridorları. Hem devrilen ağaç, hem yeşil filiz. Demektir hastane koridorları. Demektir hastane koridorları.